Artık çok fazla bekletmeyelim Galatasaraylıları ve Fenerbahçelileri. İrfan Can'ın babasına ulaştık. Bütün samimiyetiyle aklınıza gelen her şeyi biz kendisine sorduk. Bakalım İrfan Can Galatasaray'a mı gidecek, Başakşehir'de mi kalacak? Bütün içtenliğiyle anlattı. Hiç bekletmeden, vakit kaybetmeden Hacı Bektaş Kahveci'yi dinleyelim.
İrfan'ın peşinde koşuyoruz nereye transfer olacak diye.
<laughs> Abi de vallahi bize söylemiyorlar ki.
Söylemiyor mu bir şey?
Galatasaray ilgileniyor şu an. İrfan istiyor herhalde orayı ki. Galatasaray ilgileniyor şu an. İrfan istiyor herhalde orayı ki.
İstiyor değil mi İrfan da?
Tabii istiyor abi yani. Tabii istiyor abi yani.
Zaten ben onunla e, bilmiyorum izlediniz mi? Geçen hafta Ankara dönüşü havaalanında bir röportaj yaptım. Orada zaten Fatih Hoca'nın çok değerli bir hoca olduğunu söylemişti İrfan da.
İşte senin söyleyeceğin sözü bekliyor İrfan.
Fatih Hoca çok değerli bir hocamız. Fatih Hoca çok değerli bir hocamız.
Siz nasıl bakıyorsunuz? Sonuçta büyüten sizsiniz. Çok emeğiniz var. Yani mutlaka konuşuyordur sizinle.
Ya abi ben de sabah geldim İstanbul'dan. Yani istiyor yani. O da yani Başakşehir'den gitmek istiyor artık yani. Ya abi ben de sabah geldim İstanbul'dan. Yani istiyor yani. O da yani Başakşehir'den gitmek istiyor artık yani. O da orayı istiyor yani.
Peki mesela biz onunla konuşmalarımızda hep yurt dışı da geçiyor. Yurt dışı mı Galatasaray mı daha çok istediği?
Evet. Yani şimdi biz daha önce yurt dışı istiyorduk. E şimdi Sevilla bir vermedi. O da olmadı. Şanslar yaver gitmedi. Elendiler. E yirmi beş yaşında.
Galatasaray'ı istiyor şu anda. Galatasaraylı mıydı İrfan?
İrfan Galatasaraylıydı. Dayıları onu Galatasaraylı yaptı. Fenerbahçeli de Galatasaraylı oldu. İrfan Galatasaraylıydı. Dayıları onu Galatasaraylı yaptı. Fenerbahçeli de Galatasaraylı oldu.
Ha, Fenerbahçeliydi, dayıları yüzünden Galatasaraylı oldu.
Evet, futbolu meraklıydı dayısı da. İrfan'ı Galatasaraylı yaptılar.
Bonservis ücreti çok yüksek gözüküyor şu anda. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben bugün oradaydım. Göksel Gümüşdağ on dört milyon euro istiyorum diye duydum. Ne derece doğru?
Yok, doğru. on üç on dört milyon euro doğru. Peki bu rakamlar sizi böyle şaşırtıyor mu?
Ha bizi niye şaşırsın yani? Kulüp onun zamanında aldı, para verdi aldı. Rahmetli Cavcav Fenerbahçe'den altı milyon euro istedi. Başakşehir'e bir milyon yedi yüz elli bin euroya sattı yani. Anlayamadık biz de nasıl oldu bu iş, nasıl anlaştılar, nasıl ettiler. Rahmetli Cavcav Fenerbahçe'den altı milyon euro istedi. Başakşehir'e bir milyon yedi yüz elli bin euroya sattı yani. Anlayamadık biz de nasıl oldu bu iş, nasıl anlaştılar, nasıl ettiler.
Sezgin Gelmez'i tebrik ediyorum. Yine gündeme bomba gibi düşecek bir röportaj yaptı.
Hakikaten.
Ya Sezgin abi büyük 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 spor adamı ya.
Tebrikler Sezgin Gelmez. Galatasaray'ı istiyor, Başakşehir'den ayrılmak istiyor dedi. Ne diyorsunuz bu röportajla ilgili? Ne olur artık bundan sonra Sinan abi?
Ahmet Hoca
Yani
Bunun iddiası var.
Beyler benim kuşlarım, benim kuşlarım boş ötmez.
çok çok güzel röportaj.
Hocamın kuşu sağlam çalış.
Tekrar.
Çok güzel röportaj. Ee, beyefendi, beyefendi bu Hacı abimiz, Hacı Bektaş abimiz izin verdi mi?
Hacı Bektaş Kahve. Tabii ki.
Yani bu röportajın ha, hani bir kamuoyunu hani bilsin de onun için.
Hatta gelin dedi Ankara'ya röportaj yapalım dedi. Tabii ki.
Tabii tabii tabii.
Yani onun için izin verdi değil mi?
Hacı Bektaş Baba.
Yayınlansın. E tamam, sıkıntı yok.
İzin verdi. Buyurun yayınlayın dedi.
Çok güzel bir röportaj. Her şey artık belli. İrfan Can Galatasaray'da oynamak istiyor. Bilmiyorum hocam yine bir bilgi aldı. Ben Ocak ayı içinde İrfan Can'ın ama öyle ama böyle Galatasaray forması giyeceğini düşünüyorum.
Kuşlar.
Ama tabii e, Göksel Başkan on üç on dörtlerde falan denilirse olmaz bu iş.
Zor.
Yani bu iş böyle tekli rakamlara inerse, tekli rakamlara inerse bu iş olabilir.
on üç on dört çok ma- ma- manyak bir rakam. yedi.
Tekli. Yani yedili sekizli rakamlar inerse bu işi Galatasaray
yedi yedi. He.
az para mı ya?
bitirir diye düşünüyorum.
Bitti beyler, iş bitti diyorum.
Öyle bir bahsediyorsunuz ki ben
İrfan Can
Bitti mi hocam?
anlamıyorum ya.
Galatasaray'a hayırlı olsun.
Abi yedi milyon sekiz milyon euro diyorsunuz.
Babası da
Siz döneminizde var mıydı böyle para?
Vardı vardı.
babası da <laughs> boş yere konuşmadı. Hacı Bektaş Bey, doğru mu ismin, doğru mu söylüyorum?
Tövbe estağfurullah. Böyle şey olur mu ya?
Aynen Hacı Bektaş Kahveci.
Hacı Bektaş.
Hacı Bektaş Bey boşuna konuşmadı.
Aa.
Oğluyla istişarede bulundu. Oğlu açık olarak, açık bir şey.
Var mı hocam bizim kulüpte para? E birinden bulacaklar demek ki.
Abi derin Galatasaray bu parayı bulacak çünkü. Bakın İrfan
Bulsunlar abi.
Derin Galatasaray mı?
Can'ı alama, İrfan Can'ı aldığım vakit, bir dakika.
İnan Kıraç. İnan Kıraç bulacak.
İrfan Can'ı aldığım vakit şampiyonluk garanti değil. Tıpkı Mesut Özil'i alan Fenerbahçe'nin şampiyonluğu garanti olmadığı gibi.
Kimsenin de. Evet doğru. O.
Tabii tabii tabii.
Ama bu prestijsizlik altında ezilemez Galatasaray. Mesut olayı büyük bir prestij.
Aa. Kesin.
Fenerbahçe tarihi bak bu yıl için demiyorum. Tüm Fenerbahçe tarihi için büyük prestij. Ee, Galatasaray bir dakika.
Tüm Türk futbol tarihindeki en büyük transfer Mesut.
Beşiktaş ilan ediyor.
Bence.
Bence Roberto Carlos.
Ben kimseyi alamam diyor.
Oyuncu ama.
Abi niye dinlemiyorsunuz her kafada?
Dinliyoruz hocam.
Evet evet dinliyoruz dinliyoruz hocam.
Ee, Galatasaray ise Galatasaray ise bu pasifliğin altında kalamaz.
Hocam biz seni dinliyoruz sen.
En geç bir hafta içinde İrfan Can Galatasaray'ın içindedir.
Sen derin Galatasaraylı mı sana haber verdi?
Alsın bakalım, renk olsun.
İnşallah. Sinan abi sence
Kuşlar,
Renk olsun.
öyle mi?
kuşlar.
Renk
Kuşlar.
Sence alacak mı Galatasaray?
olsun. He?
Yem atıyorum her gün geliyor.
Sence alacak mı?
Allah.
Ben öyle içime doğuyor ama dediğim gibi tek harfleri düşerse, yani rakam olarak rakam, rakam olarak tek harflere düşerse, yani yedili sekiz dokuzlu bir takaslı Göksel Başkan Göksel
Dış kaynak gelmezse kulüpte o imkan yok. Sinan abi dış kaynak, dış kaynak. Acun gibi bak, Acun. Koydu sponsorluğu.
Acun Acun transferi hemen hemen Acun Ilıcalı bu transferin bitmesinin en büyük etkenlerinden
Bu Acun var ya, bu Acun tehdit. Galatasaray için tehdit. Tabii sebebi o.
Ali Koç hazır olsun.
birisi. Yani inşallah bakalım, yani Galatasaray'da da böyle bir şeyler çıkacak herhalde ya.
Ben bu trans ben bu transfer işlerine milletten farklı bakıyorum, taraftarlardan. Yani şöyle bakıyorum. <laughs> Mesela şimdi ne oluyor? Mesut Özil alındı. Diğer takım taraftarları böyle bir şey içinde. Bir kötüleme içinde falan sanki, anladın mı?
Tabii kötüleme değil de kıskançlık.
Hayır.
Ben imreniyoruz yani.
Tamam tamam da ben mesela şimdi Fenerbahçeliyim değil mi? Ben Galatasaray İrfan Can'ı alırsa birçok kişinin aksine Mutlu olurum ben.
Tabii canım.
Rekabet.
Hakikaten yani ya
Rekabettir bu.
Rekabet olsun.
gelsin iyi bir oyuncusu değil mi? İyi bir oyuncu da o Galatasaray'da oynasın.
Tabii iyi bir oyuncu. Rekabettir bu.
Beşiktaş mesela çok iyi iki oyuncu daha alsın.
Yıllar evvel Ergun abi söylemişti bunu, biliyorsun değil mi?
Anladın mı? Fenerbahçe Mesut'un üstüne başkasını alsın. Evet.
Apo bizim dönemimizde hatırlıyorsun, bizim dönemimizde Ergun abi, Ergun Gürsoy söylemişti.
Yani çok kaliteli takımlar olsun ya. Ne var ki bunda?
Ergun Gürsoy. Doğru.
Yani Fenerbahçe Galatasaray'dan, Galatasaray Fenerbahçe, Beşiktaş ondan birbirlerini alacak.
Ya hayır.
Seyirci tribünleri çıkan yani bu rekabet. Yani bu, bu show business bir yerde değil mi?
Bir de
Tabii canım ya.
Bizim de
Yani
şeyleri bir de şey,
işimize gelir.
tribünleri tabii canım.
Medyanın da.
ama bir de şeylere abartmamak lazım.
Tabii.
Şimdi biraz mantıklı da olmak lazım. Şimdi Fenerbahçe Mesut Özil'i aldı. Ahmet Hoca'nın dediği gibi Beşik, e, Galatasaray prestij kaybettim diye düşünüp ne yaparsa yapsın on milyon euro bonservis versin, İrfan Can'ı alsın demek de bana tuhaf geliyor.
Yo yo o bu. Orada Rada, Radamel Falcao'da o hata yapıldı ve Galatasaray'ın parası çarçur edildi.
Yani böyle mesela oturduğumuz yerden lahana konuşur gibi konuşuyorsunuz.
Bravo, bravo.
yedi buçuk milyon euro. yedi buçuk milyon euro ne demek ya? Bir, bir düşünün, yedi buçuk milyon.
yetmiş beş trilyon neredeyse.
Yani bir Türk oyuncuya, bugün Türkiye şartlarında oynayan İrfan Can Kahveci yetenekli oyuncu mu? Evet yetenekli oyuncu.
yetmiş beş trilyon.
Tamam yetenekli oyuncu ama ya hocam yanlış ama.
Hayatım Cagney'e on üç milyon euro verdiler. Cagney'e.
Hocam verdiği günden beri konuş,
Korkunç bir paraydı.
Tabii.
herkes eleştiriyor, tamam mı?
Zaten ondan dolayı hocam bu transfer olmuyor.
De.
Abi bir dakika
Evet, aynen aynen.
E
Bravo
şimdi Cagney ile
gördün mü hocam?
Sinan abi.
İrfan Can aynı değil.
Yani ben şunu hocam tamam da ben
Hocam
Bilemeyiz
şunu
Cagney'e verilen
hocam.
anlam. Ben şunu anlamıyorum.
para israf ya. Çok büyük para yani.
Yani bu rakamlar hakikaten çıldırmış rakamlar ya. Yani sekiz milyon euro o olursa olur diyorsunuz.
Radamel de öyle. Radamel Falcao.
Sanki sekiz milyon euro azmış gibi.
Hocam bunu da bilemeyiz. Bunu da bilemeyiz.
Ha, olur mu yani?
Bak İrfan Can da çok iyi oyuncu.
Ya iyi oyuncu.
Ama dikkat et. Hocam normal, yani normal takım derken yanlış anlamasın Başakşehir.
Ben hiçbir oyuncuya sekiz milyon euro vermem.
Yani büyük takımlarda hocam oynamak çok farklı.
Hiçbir Türk, Türk oyuncuya.
Aynı fikirdeyim.
Yani
Kur'an çarpsın vermem.
Bak şimdi Sinan, Sinan,
ne olacağını bilemezsin. Çok iyi oyuncu.
Tutmayabilir diyorsun yani.
bir dakika Sinan.
Tutar tutar.
Belli olmaz.
Abi
Mustafa Cengiz ve
Belli
ya Allah aşkına.
yönetiminin, Mustafa Cengiz ve yönetiminin yerine koy kendini.
olmaz.
Buradan büyük baskı geliyor. Diyorlar evet. ki en büyük rakibimiz patlattı. Mesut bombasını patlattı.
Taraftar şu an deliriyor.
Çok büyük. İrfan Can bile kesmeyecek de üstelik hocaları Fatih Terim.
Kesle.
İrfan Can'ı istiyoruz. Gelse iyi olur. Gelir mi? Gelsin falan diyerekten yalnızım, yalnız hissediyorum. Bunalıma girdim. Öte, örselenmiş hissediyorum falan gibi konuşuyor. İrfan Can Galatasaray'a gelmek istiyor. Babası oğlum Galatasaraylı oldu diyor dayıları vasıtasıyla. Galatasaray oynamayı çok istiyor diyor.
Aynen.
İrfan Can Sezgin'e yaptığı röportajda veya devrime Fatih Hoca büyük hoca diyor.
Baskı bu. Bu baskı.
Bu dakikadan sonra sen İrfan Can'ı alamazsan seni o koltukta filan oturtmazlar.
Galatasaray yönetimine baskı bu hocam.
Evet.
Bu Galatasaray yönetimine büyük baskı.
Daha ağırını söyleyeyim mi? Şu anda da Fatih Hoca İrfan Can'ın alınmasını istemiyor esas.
İstiyor hocam.
Yo.
Hayır, niye istemediğini söyleyeyim.
Ne?
Abi bakın, hepiniz
Çok istiyor hocam.
Bu, bu, komple teorik.
akıllı insanlarsınız. Mesut biraz kımıldarsa, hmm. biraz bak biraz kımıldaması şu, biraz güçlü olacak o kadar. Mesut futbol oynayacak hali falan yok. Biraz kımıldarsa, ha fiziksel, o, yani yüzde yüz de değil, yüzde seksen de Fenerbahçe'de her maç şov yapar.
Fiziksel hazır olması lazım.
Şimdi Fatih Hoca düşünüyor. Ulan diyor bunlar zaten iyi takım. E, puantajda da şu anda tepedeler. Bizim gibi ama bir puan farkı yok. Mesut'u da aldılar. Mesut biraz kımıldadığı an bu Fenerbahçe basar geçer diyor. Eğer İrfan Can'ı yönetim alırsa eh, al buyur hocam diyecekler. İrfan Can'ı istedin, fedakarlık yaptık, parayı bulduk, buluşturduk, aldık.
Ha.
Buna rağmen Galatasaray şampiyonluğu kaybeder. Hele hele ikinciliği kaybederse bütün oklar Fatih Terim.
Hmm.
Ama şu anda İrfan Can'ı almazsa Galatasaray, Fatih Hoca ne dedi? Mevcutlarla oynarız dedi. Çok mantıklı. Ama Fatih Terim'in bir esküzü oluyor. Ee, en büyük rakibimiz Mesut Özil gibi dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyuncusundan birini alıyor. on oyuncusundan birini. Benim yönetimim İrfan Can'ı alamıyor. E biz de şampiyonluğu kaybettiğimiz vakit ben hedef tahtasında değilim.
Diye bir bahanesi olacak.
Bu kadar basit.
Evet.
Ali Koç'u dinleyelim mi?
Dinleyelim. Ben şunu yalnız söyleyeyim.
Çünkü
İrfan Can Kahveci iyi oyuncu mu? Evet iyi oyuncu. Klas bir sol ayak. İyi topa vuruyor. İyi şut atıyor. Tamam mı? Klas bir oyuncu. Yalnız şunu şunu söyleyeyim yani. Şimdi ben İrfan Can'ı alıp bu kadar büyük paralar verdiğimde futbol taraftarı başka bir şey düşünür.
Her yer manşet İrfan. İrfan Can manşet.
Başka bir şey. Ne düşünür? Bu kadar para verdim. İrfan Can'dan skor beklerler. İrfan Can'ın skor üretme işi eğer penaltı atmazsa senede en fazla beş gol altı gol atabilir on sekiz dışından bir şutla. Anladın mı? Yani bu kadar büyük paraları verdiğin oyuncunun skoru azda, azda kalırsa Diagne gibi eleştirilebilir de. Onu söyleyeyim. Yani millet zannetmesin böyle İrfan Can geldi de Galatasaray'ı uçuracak falan, öyle bir şey değil.
Kolay değil.
İrfan Can çok skor üreten bir oyuncu değil.
Çok kolay değil.
evet.
İrfan Can toplara iyi vuran, ters ters uzun top atan, dribling yani sürati, sürati patlama gücü hiç olmayan, anladın mı?
on yedi hazır olsun bir daha.
Yani bakın koşusuna, patlaması falan yok. Klas bir sol ayak tamam ama sana senede mesela on gol falan atmaz yani, o kadar para vereceksin. Sana söyleyeyim, penaltı attırmazsan atacağı gol on sekiz dışından şutlarla
Evet.
beş altı.
dört olur beş olur.
Aynen. Bu
Ben onu söyleyeyim yani.
Evet.
arada e, Twitter'dan ve Instagram'dan çok istek geliyor. Reklam dönüşü hemen verdiniz kaçırdık diye. Bir kere daha Hacı Bektaş Kahveci'yi bir kere daha verelim.
Yine verelim ya.
Neler söylemiş İrfan Can ve Galatasaray'la ilgili.
Her yerde manşet zaten.
Şu anda her yerde manşet.
Tebrik ediyoruz.
Buyurun.
Bektaş amca mı?
Aynen.
İrfan'ın peşinde koşuyoruz nereye transfer olacak diye.
<laughs> Abi de, vallahi bize söylemiyorlar ki.
Söylemiyor mu bir şey?
Galatasaray ilgileniyor şu an. İrfan istiyor herhalde orayı ki. Galatasaray ilgileniyor şu an. İrfan istiyor herhalde orayı ki.
İstiyor değil mi İrfan da?
Tabii istiyor abi yani. Tabii istiyor abi yani.
Zaten ben onunla e, bilmiyorum izlediniz mi? Geçen hafta Ankara dönüşü havaalanında bir röportaj yaptım. Orada zaten Fatih Hoca'nın çok değerli bir hoca olduğunu söylemişti İrfan'da.
İşte senin söyleyeceğin sözü bekliyor İrfan.
Fatih Hoca çok değerli bir hocamız. Fatih Hoca çok değerli bir hocamız.
Siz nasıl bakıyorsunuz? Sonuçta büyüten sizsiniz. Çok emeğiniz var. Ya mutlaka konuşuyordur sizinle.
Ya abi ben de sabah geldim İstanbul'dan. Yani istiyor yani. O da yani Başakşehir'den gitmek istiyor artık yani.
Ya abi ben de sabah geldim İstanbul'dan. Yani istiyor yani. O da yani Başakşehir'den gitmek istiyor artık yani. O da orayı istiyor yani.
Peki mesela biz onunla konuşmalarımızda hep yurt dışı da geçiyor. Yurt dışı mı Galatasaray mı daha çok istediği?
Evet. Yani şimdi biz daha önce yurt dışı istiyorduk. E şimdi Sevilla bir vermedi. O da olmadı. Şanslar yaver gitmedi. Elendiler. E yirmi beş yaşında.
Galatasaray'ı istiyor şu anda. Galatasaraylı mıydı İrfan?
İnsan Galatasaraylıydı. Dayıları onu Galatasaraylı yaptı. Fenerbahçeli de Galatasaraylı oldu. İnsan Galatasaraylıydı. Dayıları onu Galatasaraylı yaptı. Fenerbahçeli de Galatasaraylı oldu.
Ha, Fenerbahçeliydi, dayıları yüzünden Galatasaraylı oldu.
Evet, futbolu meraklıydı dayısı da. İrfan'ı Galatasaraylı yaptılar.
Bonservis ücreti çok yüksek gözüküyor şu anda. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben bugün oradaydım. Göksel Gümüşdağ on dört milyon euro istiyorum diye duydum. Ne derece doğru?
Yok, doğru. on üç on dört milyon euro doğru. Peki bu rakamlar sizi böyle şaşırtıyor mu?
Ha bizi niye şaşırsın yani? Kulüp onu zamanında aldı, para verdi aldı. Rahmetli Cavcav Fenerbahçe'den altı milyon euro istedi. Başakşehir'e bir milyon yedi yüz elli bin euroya sattı yani. Anlayamadık biz de nasıl oldu bu iş, nasıl anlaştılar, nasıl ettiler. Rahmetli Cavcav Fenerbahçe'den altı milyon euro istedi. Başakşehir'e bir milyon yedi yüz elli bin euroya sattı yani. Anlayamadık biz de nasıl oldu bu iş, nasıl anlaştılar, nasıl ettiler.
Biz ne yapamıyoruz?
Evet, Sezgin Gelmez'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Şu anda internet, Twitter, Instagram
Ulan diyorum.
Şunu söyleyeyim yalnız.
her yer yıkılıyor bu röportajla.
İnsan sarrafı olduğumu kabul eder misiniz?
Tabii ki.
Ederiz.
Bu Hacı Bektaş Bey var ya.
Yiğit adam, mert.
Dünya tatlısı, haza beyefendi
Yiğit, yiğit.
Müthiş bir adam.
çocuklarını muhtemelen muhtemelen dar, dar gelirli.
Has Anadolu insanı. Tabii tabii.
Çocuğu büyütmüş, helal helal süt emmiş ve helal babalık yapılmış ona İrfan Can'a
Süt emmiş.
Evet.
demek istiyorum.
Nasıl yetiştirdiğini bir anlattı.
Toparlayabildim mi? Süper.
Hani çok uzun, e, hani
Hocam
Naif, naif.
iyi
Temiz adam.
röportajı biraz
aile çocuğu. Tam
Temiz adam.
kısmak zorunda kaldık.
Temiz adam.
iyi aile.
Temiz adam.
Temiz temiz.
Nasıl yetiştirdiğini bir anlattı hocam.
Bravo. Bravo.
Muhtemelen fakirlik var, zaruret var. Doğru mu?
Hocam belli.
Şartlar kötü.
İşte zar zor idmana götürdüm, getirdim ben
Hocam Hocam
Para yok, ne yapsın?
tek başına falan, neler neler anlattı.
İrfan Can da belli ama çok temiz çocuk.
Efendim.
Çok terbiyeli bak. Oyundaki şeyine bakıyorsun, davranışlarına falan bakıyorsun.
Hmm. Bu adamın zaten çocuğu mutlaka terbiyeli ve ahlaklı olur.
Belli. Allah gönlüne göre
Aynen.
Ya hocam.
versin.
Sen ne düşünüyorsun?
İnşallah İrfan Can inşallah hayalin Galatasaray gerçekleşir.
Aynen hocam. Bir de ben
Haydi İrfan.
Büyük takımda inşallah büyük.
Beyler geldi geçmiş olsun. Bitirin bu işleri ya.
İrfan canım, İrfan Can.
Başakşehir de çok büyük takım. Ama tabii Galatasaray'da çok farklı bir hava. İnşallah bu transferin gerçekleşir kardeşim.
ben ben ayrı Türk'üm.
İnşallah haftaya İrfan Can'ı resmen açıklayalım. Vallahi yani artık RTÜK izin vermiyor ama Christoph Daum zamanında ya çıkartır, dansöz bile oynatır şurada ya.
Sen. Aa bak Kirli Ali.
RTÜK izin vermiyor. Christoph Daum zamanında oynattılar Can'ı.
Yapma ya.
Kirli